Bu soruda arkadaşlar şekildeki sistem oda koşullarında bulunmaktadır. Bu sistemdeki M musluğu açılınca sistemdeki bir mol helyum gazının kabı tamamen boşaltması yirmi dört saniye sürüyormuş. Buna göre aynı sisteme iki mol S O iki gazı konulup aynı koşullarda musluk açılırsa S O iki gazının sistemi tamamen terk etmesi kaç saniye sürer diyor. Burada efüzyon sürelerini soruyor. Efüzyon süresi arkadaşlar yayılma hızıyla ters orantılıydı. Miktarla doğru orantılıydı. Çünkü mesela ne kadar hızlıysa süresi ne oluyor? Azalıyor. Bir de mesela molekül ağırlığı değil de miktara baktığımızda miktarla doğru orantılı mol. Çünkü molü ne kadar fazlaysa mesela iki mol var bir de bir mol var. Hangisinde süre fazla olacak? iki mol olan da. Çünkü iki mol daha yavaş hareket edecek. Tamam, şimdi öncelikli olarak bunların difüzyon hızlarını bulmamız lazım. Helyum V helyum bölü V S O iki yazdık eşittir. Karekök içerisinde S O ikinin M A'sı bölü helyumun M A'sı molekül ağırlığıyla tersti. Sıcaklıkla doğru orantılıydı bir de. Ama bize demiş ki oda koşullarında demiş. Yani sıcaklıkları aynı. Buradan arkadaşlar M A S O ikinin altmış dört, helyumun da buradan dört olarak hesapladık. Yani helyumun hızının kükürt dioksitin hızının oranını dört olduğunu bulduk. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda helyumun hızının dört ve kükürt dioksitin ise V olduğunu bulduk. Yani helyumun hızı kükürt dioksitin hızının dört katıymış. Daha sonra bize demiş ki molleri ile ilgili bilgi vermiş. bir mol helyum gazının kabı tamamen boşaltması yirmi dört saniye sürüyormuş. bir mol helyum dört V hızla yirmi dört saniyede terk ediyor. Biz S O iki için de bir molünü hesaplayalım. bir mol S O iki V hızla. Şimdi buradan arkadaşlar hızları ne oldu arkadaşlar? Hızı az olanın süresi ne olacak? Fazla olacak. Hatta dört katı olacak. doksan altı olarak bulduk. Ama bize bir mol dememiş. iki mol S O iki gazı demiş. O zaman bir molde doksan altı ise iki mol S O iki de yüz doksan iki saniye sürecek. Çünkü daha büyük. Hani efüzyon süresinin de burada molü iki katına çıktığı için iki katına çıkması lazımdır. Bu yüzden cevabımız Denizli.